Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Mutlu, güzel bir pazar günü olması dileğiyle ailenizle beraber güzel bir pazar günü geçireceğiniz ve ben de bugün sizlere en azından at yarışı anlamında eşlik etmeye çalışacağım. İki tane altılı ganyan İzmir'de bizleri bekliyor. Yorumlarım hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda <clears throat> hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Alt taraftan videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bizi Twitter'da da Gifko Analiz yazarak takip alabilirsiniz. Her geldiğimde biraz daha fazla takipçi sayısıyla biraz daha sayımız artmış bir şekilde karşınıza geliyorum. 8000'li sayıları geçtik ve şimdi yavaş yavaş 9000'li sayılara doğru gidiyoruz. Burada da ara ara paylaşımlarda bunu mesela dün Adana yorumlarımız sitemizde yayınlan derken alt tarafta da Luminary ile ilgili bir dipnot paylaşmıştım. Bunu değerlendirenler olmuş. Ara ara alt tarafta dikkat listeleri paylaşıyorum falan fistan. Bu tür paylaşımlardan haberdar olabilmek için hem Twitter'da hem de Facebook'ta bizi takibe alabilirsiniz. Başka ne diyebiliriz? Bir su molası verip devam edelim çünkü şu an öksürecek gibi hissediyorum. <clears throat> Şimdi geldim. İzmir programına baktığımızda bir kere İzmir'de hava güneşli, yazı aratmayacak bir hava var birkaç gündür ve yarın da güzel bir hava bizleri bekliyor. Birinci altılı ilgili şablon şeklinde bir paylaşım olmayacak ama yarışlara çalıştım, analiz yapma imkanı buldum. Bu analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Oynamak isteyenler, değerlendirmek isteyenler veya analizlerle katkı almak isteyenler varsa onlara belki yardımcı olur düşüncesiyle yorumlarda bulunacağım. Daha da fazla lafı uzatmayayım. Yorumlara başlayayım. Şimdi birinci koşuya baktığımızda eğer birinci altıgana tek olarak tercih yapılacaksa o burada olmalı ve o isim 3 numaralı Ice-T. Ice-T ilk yarışında çok sert rakiplerin yanında bu grupla kıyaslama bile yapamayacağımız, yani baktığımızda ikincisi olan Tom Mix iyi bir at. Birincisi olan Pico Pico zaten bahsetmeye gerek yok, nerelere kadar geldi. Güzel bir grupta kendinden de bir dördüncülük elde etti. Belli ki bir sıkıntı yaşadı ve arası var ama hem idman görüntüsü hem yaptığı çalışmalar bu grup için yeterli ve gerçekten grup çok uygun. Çünkü rakiplerin birçoğu yani 3. 4. elde etse de çok böyle iyi atların yanında değil veya birinciden 20 boy geride 3. 4. elde etmiş isimler bir arada. Eğer bir sıkıntı, bir sorun yaşamazsa ben 3 numaralı Ice-T'nin kazanarak ilk koşuda birinci altıgan için güzel bir şekilde başlangıç yaptırabileceğini düşünüyorum. İsteyenler tek atsın. Yok ben rakip yazacağım diyorsanız ilk defa koşacak olan 7 numaralı Rockdoll'a dikkat edebilirsiniz. Fena görmedim idmanda ama 3 numara bayağı bir önde. Yani tek atılabilecek kapasitesi olan bir isim. İkinci koşuya geldiğimizde zor bir koşu. Olabildikçe fazla at yazılması gereken bir yarış ama burada özellikle önde giden, öne yakın giden atlara şans vermekte fayda var. Bunlardan biri 1 numaralı Ateş Alan. Ateş Alan önde de gitse, 2 de beklese başarı sağlayabilen bir isim. Bugün yarış şartlarına göre anlık tercihlerde bulunacak. Çünkü Özilge de önde gidebilir, Ateş Alan da gidebilir. Ateş Alan da 2 gidip başarı sağlayabilir. Özilge de 2 gidip başarı sağlayabilir. Yani anlık olarak gelişecek. Hangi koşullar olursa olsun ben 1 numara Ateş Alan'ın da 2 numaralı Özilge'nin de tempo çok yükseleceğini sanmıyorum. Büyük ihtimalle 1 ile 2 önde diri kalacak. Hangisi günündeyse, hangisi o an şartlara el verirse yarışı kazanacaktır. 1 ve 2'ye burada dikkat edelim. Daha da geniş oynayacaklar. 3 numaralı Akdeniz Rüzgarı, 4 numaralı Alaçatı, 7 numaralı Temel Şah gibi atları ilave edebilirler. 1-2 önde, 3-4-7 daha sonra. Üçüncü koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken isim 6 numaralı Speedy Foot. Yani ilk yarışta beklenti çok yüksekti bu atta ve özellikle ilk yarışını kazandığında daha sonra bir ara verdi. Belli bir sıkıntı yaşadı. Ara sonrası iki tane yarış gördü ve özellikle son koşusunda gerçekten iyi bir performans sergileyip daha sert rakibin yanında 4. elde eden bir Speedy Foot var. Bugün rakiplerinin birçoğu böyle yarışlar kazanmış gibi görünse de gerçekten çok iyi yarışlar yaptıklarını söyleyemeyeceğim. Eğer öndeki tempoları iyi ayarlarsa, çok sert bir şekilde bu tempolara erken dahil olmazsa ben altıma Speedy Foot'un kazanacağını düşünüyorum. Rakiplerinin bir adım önünde rakip yazacaklar. Oldukça iyi durumda olan 2 numaralı Lady Ram. Daha sonra idmanda çok beğendiğim, son yarışta da fena olmayan 5 numaralı Seraza. Yani AGF'de geri planda kalabilir. Bu 5 numaralı Seraza'ya dikkat edin. İyi koşar. Bu ata özel olarak dikkat diyorum. 6 önde, 2 ve 5 rakipler. Bütçeniz dahilinde burayı kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Hiçbir ata gelmez demem. Ama 6, 2, 5 bayağı bir ağır basıyor diyebilirim. Şimdi bizi ilgilendiren kısma ikinci altıgana geldik. İkinci altıgan ilk ayağına baktığımızda gerçekten zor bir koşu. Çünkü yani Turaman iyi bir at, Çimi iyi bir isim ama son yarışında biraz daha kum denediler ve çim olmadığı için. Bukelemun son yarışını kazandı ama sanki böyle uzunda eksik koşacakmış izlenim verdi. Sassuolo kumda çok iyi yarışlar özellikle son koşusunda yapamadı. Çim'de ne yapacak kestiremiyor. Days çimde çok iyi koşar. Çimde beklentim var ama ilk defa start alacak. Magic Step son yarışta dış kulvara dolaştı. Ondan etkilendi. Can Kral son yarışını kazandı ama o da sanki çimde uzayan mesafede biraz eksik koşabilir. Zeybek Flight İstanbul'da iyi koştu. İyi yarışlar yaptığı isimler var ama çok istikrarlı değil. Runner Girl'de son yarışında öndeki attan bayağı bir gerisinde kalarak 3. elde etti. Yani burada Tüm atların bir yerlerden bir şekilde geliri var. Tüm atlara şans vermemiz gereken bir koşu. Sıralama vermem gerekirse ben özellikle 1 numara Turaman'la başlayacağım. Yani Turaman son yaşında ne kadar kumda koşsa da zamanda çim pistte elde ettiği ciddi başarılar ve iyi yarışlar var. Bu grup gerçekten Turaman'a uygun kalır. Eğer yarışı doğruya takip ederse, biraz daha ortalarda takip etmeyi başarabilirse Apransi, ki ben Cemal Paso'yu oldukça beğenen biriyim. İyi de at bindiğini düşünüyorum. Ben 1 numara Turaman'ın burada rakiplerinin bir tık önünde olduğunu düşünüyorum. Eğer bir at denenecekse, bir atla risk alınacaksa o kesinlikle 1 numara Turaman olmalı. Ama risk alınmayacaksa o zaman tüm atlara şans verebiliriz. Bunun da başında 4 numaralı Days geliyor. Days bugüne kadar ne kadar kumda koşsa da benim çimde bir beklentim var. Çim olarak da iyi koşabileceğini düşünüyorum. Farklı bir gözle izleyeceğim isim Days olacak burada ve merak ediyorum. Ama çimde iyi koşu koşar. Daha sonra 2 numara Bukalemun ne kadar uzundan etkileneceğini düşünsem de Kadir Tokaçoğlu'nun direne direne kendini fotoya attığını görebiliriz. Daha sonra 6 numara Can Kral, 7 numaralı Zeybek Flight, 5 numaralı Magic Step, 8 numaralı Runner Girl ve 3 numaralı Sassuolo devreye girebilecek isimler. 1 numaraya özellikle dikkat edelim. Ama zor koşu 4, 2, 6, 7, 5, 8, 3 sıralamam. 5. koşuya geldiğimizde burada da ön plana almak istediğim bir isim var ve şu an fark ettim. Yine Cemal Paso'nun bindiği 4 numaralı Gülbaba. Ya startta kalmayacağını bilsem gerçekten bu atı bayağı bir ön plan değerlendirelim derim. Çünkü bağlasan durmaz diyeceğim çok fazla önde gidebilecek at var. Mesela Plevne'nin net kaçak bir at. Demirbarz başarılı olduğu yarışta genelde öne yakın giderek başarı sağlayan bir isim. Serden Geçer son yaşında önlere yakın giderek başarı sağlıyor. Kuğuguzi zaten direkt önde giden bir isim. Hasan ve oğlu Mutku da viraja doğru hamleler yapan atlar. O yüzden de gidişat olarak 4 numara Gülbaba'nın çok çok deli şartlar oluştu. Son yarışında start sorunu yaşamasına rağmen kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bugün tekrardan kapalı gözlük ve start gerisine kadar kulaklık takısıyla geliyor. Yani start sorunu yaşamazsa mutlaka spikerin Gülbaba dediğini çok fazla duyarız ve bence sonlarda yapacağı ataklarla beraber de bu rakiplerini geçer gibi görünüyor. Yeter ki start sorunu yaşamasın. Burada 4 numaralı Gülbaba'ya dikkat edelim. Rakipler 8 numaralı Hasan, 3 numaralı Obir Reis, 5 numaralı Serden Geçer, 2 numaralı Demirbarz, 9 numaralı Oğlu Mutku, 1 numaralı Pilevneli ve 6 numaralı Kuğu Güzeli olabilir. 4 olmazsa olmazım. Rakipler 8, 3, 5, 2, 9, 1, 6 şeklinde.
6. koşuya geldiğimizde günün en önemli koşusu ve çim pistte yapılacak. Gerçekten çim pistte böyle yarışları izlemek ayrı bir keyif veriyor. Ben burada kimle başlayacağım? Büyük ihtimalle hem YouTube'daki takipçilerim hem de sitemdeki üyeler bilir. 10 numaralı Hırçın Dostum. Farkındaysanız bu atla ilgili çok uzun zamandır bahsediyorum. Şimdi çok uzun zamandır beklediğim bir isim ve son yarışında banko önermiştim ve çok da kolay bir birinci elde resmen bu yarışın galobunu yaptı. 7 gün sonra geliyor gibi görünmesin çünkü o gün hiçbir efor sarf etmedi. Tuta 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 yarışı tamamladı. Kesinlikle ben bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bugün baktığımızda yani rakiplerine Zoro uzunda ne yapacağı belli değil ve İzmir'de ilk defa start alacak. Diğer atlarda baktığımızda önde gidebilir diyebileceğim, öne yakın gidebilir diyebileceğim çok fazla at var. Bunlardan bir Dragon Pearls, Edward, İzmit Aslanı, Crazy Amazon, Lady Lopez. Tempolar öyle ya da böyle bir yerlerde yükselecek. Bu da 10 numaralı Hırçın Dostuma çok yarar. Gerçekten çok iyi bir yarış bekliyorum ve büyük ihtimalle 8 numaralı Zorro yarın yüksek AGF koşacak. Eğer 10 numara kazanırsa 10 numara bir sonuç olur bizim için ve ikramiyeyi de cazipleştirdiğini görebiliriz. 10 numaraya burada dikkat edelim. Rakipler kimler olabilir? Bir tane 8 numaralı Zorro, yani potansiyeli yüksek bir isim ve gerçekten idmanında da çok güzel bir görüntüsü vardı. Mutlaka iyi koşacaktır. Daha sonra çim performansı iyi olan 7 numara Testify uzun mesafede iyi bir sprinte gelebileceğini düşünüyorum. Son olarak tekürlerden 9 numaralı Crazy Amazon diyeceğim. Evet, önde gidebilecek atlar var ama Edward'ın çim yarışları çok iyi değil. İzmit Aslan'ın çimde koştuğu tek yarışı iyi değil. O yüzden de bir yerden sonra bu atlar durabilir ve çim pistten etkilenebilir. Bu da hem Crazy Amazon'un hem de Dragon Pulse'un önde biraz daha idareli kalmalarına ve bir yerden sonra alacakları liderlikleri bitirmeleri neden olabileceğini düşünerek ekürlere de bir şans vermek istiyorum. 10 gönlümde yatan favorim, 8, 7, 9 rakipler. Ben yazamayacağım şahsen, yerim kalmadı ama inanılmaz bir sürpriz arıyorsanız burada, çok sert bir sürpriz arayışındaysanız 2 numaralı Bojack'e dikkat edin. Ya burada bir öyle anormal bir sürpriz çıkacaksa onun yanında Bojack yazabilir. Yazabilmek için, yer açabilmek için çok çırpındım. Belki de bir süredir düşündüm düşündüm, yer açamadım. Ben şahsen yazamayacağım ama farklı oyun tarzı deneyecekler varsa Bojack'e bir çarpı atsınlar derim. 7. koşuya geldiğimizde yine karşınıza farklı bir tekle çıktım ve yine Maiden teki 5 numaralı King Hayax'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Ya ben farklı bir şeyler denemeye özen gösteren, Herkesten farklı bir şey yapmaya çalışan biriyim. Nedense böyle mesela bazı insanlar yani tahminleri çalan insanlar da var. Sosyal hırsız diyorum ben onlara, öyle söyleyeyim. Sanal hırsız, pardon, sosyal hırsız demiyorum, sanal hırsız. Biliyorum ki benim sitemde de üyeler var. Yani tahminci olarak üye olanlar var. Ve ben birinin tahminini benimle aynı olduğunu görünce gerçekten böyle değiştirmek istiyorum. Farklı bir şeyler yapamamışım demek o gün. Farklı bir kurgu oluşturamamışım. Herkes de aynı bir kurgu oluşturmuşum diyerek ya o gün çok mutlu olmuyorum ve gelse de böyle çok sevinemiyorum. Farklı denemelerde bulunmayı seven biriyim. Yani bugün işte Zorro'yu tek atmak yerine işte Like the Stars'ı veya işte Ökean'ı tercih yapmak yerine sizlere alternatif bir farklı tek adayı sunmak istedim. O da 5 numaralı King Kayak. Şimdi Tokface, Franchien ve Elam Nisam gelirse benim için sürpriz olur. Sizin için de büyük ihtimalle öyle olur. Ice Breeze ilk yarışından beri beklenti olan bizim korktuğum atlardan biri. Yazsam yazabileceğim atlardan da biriydi ama ya son yarışında viraja doğru öyle bir duvara çarpmış gibi durdu ki. Ve bugün Halis Karataş buraya gelmesine rağmen, İzmir'de at binmesine rağmen Ice Breeze'e binmemesi benim kafamda ciddi bir soru işareti bıraktı ve derece olarak da kıyasladığımızda King Kayaks'ın en az bir saniye civarında Ice Breeze'e göre iyi bir derecesi var. Grey Drago görüntüsü iyi olan bir isim ama derece ve performans olarak King Kayaks'ın gerisinde kalıyor. Destrezza idmanda iyi görünüyordu ama yarışları çok yeterli değil. Baba Atlas'a da baktığımda son yarışına gelene kadar yarış bayağı bitti. Yani bayağı bir geç ataklarla geldi ve bugün mesafenin kısa olmasına etkileneceğini düşünüyorum. Geriye King Ajax kaldı. Önde gidebilecek çok fazla at yok. Yani Grey Drago, Francian gibi isimler var ama çok dirençli kalacaklarını sanmıyorum bu atların. Eğer Apranti çok ciddi ve eksik bir binmezse ata, yani bence şartlar çok lehine. Yarın büyük ihtimalle Apranti'den ötürü çok ön planda çıkmayacak. Favori bile çıkmayacağını düşünüyorum. Güzel bir şekilde yarışı kazanacaktır. Ben bugün 5 numaralı King Ajax'ı günün bankosu olarak öneriyorum. 8. koşuya geldiğimde aslında ilk tek adayım, ilk kafamda kurduğum, kurguda oluşturduğum tek 6 numaralı Ökühan'dı. Ökühan çünkü son yarışında yeteri kadar koştu. Yani rakiplerini geçeceğim dedi ve koştu. Çok böyle fark açayım, çok böyle çabalayayım şeklinde değil. Geçtim, bitti yarış. O şekilde koştu. Bugün yine baktığımızda benzer rakiplerin yanında biraz da mesafenin uzamasıyla beraber ki geçen sene de bu yarışı Ökühan kazanmıştı. Yine kazanacak gibi duruyor. Eğer King Kayaks'a güvenmiyorsanız Ökühan'ı tek olarak değerlendirebilirsiniz ama kafamda şöyle bir soru işareti var. Genelde önde gidebilecek iki tane at olduğunda biri liderliği alıp biri ikincilikte bekleyebiliyor ve tempo yükseltmeyebiliyorlar. Burada önde gidebilecek Aksakallı ve Like the Stars'ın dışında bir isim yok. Akıncı'nın gitme ihtimali yok. Brentwood'un da gitme ihtimali bence yok. Lozan zaten start sonu kalıyor. Ökühan grubu ortağı takip edecek. Yani ya Aksakal liderliği alacak ya Like the Stars alacak.
Ama hangisi alırsa diğerinin baskı uygulamam ihtimali çok fazla. Çünkü birinde Kadir Tokaçoğlu var, diğerinde Halis Karataş var. Bu tempolarda yarışın bitmeyeceğini bilecek kapasitede, bilecek beceride jokeyler var üzerinde. O yüzden de ben bu riski karşıma almak istemedim. Oldu bir liderliği alır, tempoyu yükseltmezse öndeki kalabilir. Veya tam tersi başkası liderliği alırsa o bitirebilir şeklinde. O yüzden de Ökühan'ı ön plan değerlendirsem de ben 4 numaralı Like the Stars'ın ve özellikle son yarış çok iyi olan 2 numaralı Aksakallı'nın çok çok iyi koşacağını düşünüyorum. Ben buraya 6-4-2 kapalı şeklinde geçiyorum. Bu 3 at dışında bir at gelirse şaşırırım. Günün son koşusuna geldiğimizde son yarışında banko önermiştim sistemde. O gün çok şanssız bir yarış kazandı. 4 numara Neyzen'le başlayacağım. Yani o gün biraz da Gökhan Gökçe'ye ata fazla inandı. Bence kaybetmesinin en büyük nedenlerinden biri de buydu. İyi bir attır Neyzen. Bu tür gruplar her zaman geçebilecek kapasitesi ve gücü var. Bugün de Apransi eğer doğru hamleleri yaparsa Neyzen'in kazandığını görebiliriz ama özellikle ciddi rakipleri var. Bunlardan biri 10 numaralı Rastko. Yani Rasko zamanında bu gruplardan daha sert isimler yanında bile başarı elde etmiş bir isim ve bugün baktığımızda tempo yükseltebilecek çok fazla at var. O yüzden de gidişat avantajı yarışta görmesiyle beraber 10 numaralı Rasko adını son metrede çok fazla duyabiliriz. Bu atın yanına yıldızlı ve ünlü bırakıyorum. Bence çok iyi koşar. Daha sonra 6 numaralı Time ve dikkat edeceğim bir isim var. 3 numaralı Luke Star. Birkaç yarıştır daha sert gruplarda iyi koşan bir Luke Star var. Yani bu apranti arkadaşımız da çıkış aşamasında olan, at bulan, şans bulan bir isim. Yani Luke Star eğer doğru hamleler gelirse aprantisinden, çünkü Luke Star kolay bir at değil. Yarın tatlı bir sürpriz 3 numaralı Luke Star'dan görebiliriz. 4, 10, 6 ve 3 son ayak için sıralamam diyerek İzmir yorumlarını tamamlıyorum. Umarım beklediğinize değen, başarı elde ettiğimiz bir İzmir programı olur. Çünkü İzmir'e çok fazla talep var. Evet, diğer özellikle Bursa'ya da talep çok fazla ama İzmir ayrı bir talep alan bir bizim için. Umarım da başarı elde ettiğimiz bir gün olur. Benden İzmir için bu kadar. Daha önümde Adana programım var. Adana'ya çalışmam gerekiyor. Adana ile ilgili yorumlarım gifkoanaliz.com sitesinde olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.